Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Anime önerileri video serimizin 9. seviye videosuyla karşınızdayız. Öncelikle önerilere geçmeden önce hani bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Genelde hani izleyici kitleleri hani böyle 2-3 senelik izleyici kitle olduğu için genelde hani işte 2014-2015 yılından sonra çıkmış serilere genelde ağırlık veriyor. İşte yani mesela Oregairu neden yok, işte Owari no Seraph neden yok, işte Yuri on Ice nasıl koymazsın tarzı. Fakat hani siz bunları yakın tarihte izlediğiniz için hani size çok daha çok güzel geliyor, işte çok farklı bir seriymiş gibi geliyor. Ama aslında normalde siz bunu işte 40-50 senelik bir anime dönemine gelecek olursanız aslında o kadar da güzel seriler ya da nasıl diyeyim o kadar da farklı seriler olmadığını göreceksiniz. Hani o yüzden ben olabildiğince bütün yılları baz almaya çalışıyorum ve özellikle hangisinin senaryosu daha kaliteliyse onu ön plana çıkarmaya çalışıyorum. Hani bu yüzden dediğiniz seride farkındayım, işte Charlotte olur, Charlotte'ı nasıl koymazsın işte falan diye, ama hani onlar bence bana soracak olursanız senaryo yönüyle o kadar da öne çıkan seriler olmadığı için şu an onları biraz daha ileri seviyeye saklıyorum ki hani şöyle, eğer onları izlemeyen kişiler de varsa ki o seriler de bence kesinlikle izlenmesi gereken seriler. Özellikle işte Oregairu, Yuri on Ice, bunlar kesinlikle izlenmesi gereken seriler. Fakat şu anlık onlardan çok daha fazla öne çıkan seriler var. Çok daha fazla izlenilmesi gereken seriler var. O yüzden onları birazcık daha sonra göreceksiniz. Belki ilerleyen videolarda göreceksiniz. Tabii ki bu demek değil ki bir anda işte seviye 15'ten sonra işte 2016 animeleri yığacağım. Ay, bu manada gelmiyor. Aralara yavaş yavaş serpiştireceğim. O zaman başlayalım. İlk serimiz psikoloji ve bilim kurgunun bana soracak olursanız en iyi örneği olan Ergo Proxy. Bu seri öne çıkartan faktör şu. Seride çok ciddi anlamda bir bilim kurgu var. Yani seride çok güzel bir distopyadan bahsedilmiş, çok güzel kurgulanmış robotların olduğu ve bunun yanında da bunun psikolojileri, işte robotların kendi kendine hareket etme, aynı zamanda işte insanla robot ilişkisi ve aynı zamanda gene hani bir kaos teorisi üzerine çok güzel inşa edilmiş bir seri. Serideki ana karaktere bayılacaksınız. Favori kadın karakterinizden biri olacaktır muhtemelen ki benim öyle zaten. Ve hani Ergo Proxy bana soracak olursanız seinen türünün en iyi örneklerinden biridir. Gerek bilim kurgu havası olsun, gerek psikolojik incelemeler olsun, analizler olsun ve gerek bunun yanında o her bölümdeki aktif gerilim olsun, sizi sizden alacaktır. Hiç fark etmeden seriyi bitireceksinizdir muhtemelen. Zaten seri kısa, 23 bölümden oluşuyor. Böyle tek lokmalık serilerden biri. İkinci serimiz spor serileri arasında bana soracak olursanız en gerçekçi olanlarından biri olan Baby Steps. Baby Steps'i güzel kılan faktör şu, hani bir sporcunun gerçekten en baştan itibaren, başlangıcından itibaren nasıl geliştiğini, nasıl öğrendiğini, nasıl kendine taktikler ve teknikler geliştiğini gösteren bir seri. İşte hani tenis serisi konusunda Prince of Tennis belki daha nasıl desem karakterleri yönüyle daha kaliteli olabilir fakat Baby Steps senaryosu gereği bence çok daha önde ve hani biraz hani karakterlere göre bir tık geri kalmış bir seri ama senaryosu yönüyle hani bu açıyı ciddi anlamda kapatıyor ve güzel bir size spor konsepti sunuyor.
Üçüncü serimiz aksiyon ile korku konseptinin ne kadar uyumlu olabileceğini gösteren Blood. Blood serisi ben ta ilk animeye başladığım zaman çıkan serilerden biriydi ve hani ilk çıktığı zaman da ciddi anlamda popüler olan serilerden biriydi. Çünkü bu seri hani güzel yapan şu faktör var. İşte bir kız canavarlara karşı savaşır gibi dursa da aslında çok arkasında çok sağlam bir senaryosu var. Korku öğeleri, karanlık öğeler çok güzel işlenmiş ve bunun yanında çok tatlı bir aksiyonu var. İşte ana karakterimizin tipi olsun, karakteri olsun, yapısı olsun her şeyle Blood, bana soracak olursanız korku ve gerilimin eşsiz örneklerinden biridir. Ve hani orta uzunlukta bir seri 50 bölümden oluşuyor. Fakat aksiyon severim, korku severim diyorsanız, biraz da gerilim olsun diyorsanız, biraz değil bayağı Blood tam size göre. Dördüncü serimiz bir anime nasıl yapılır sorusunu her şeyle anlatan, bütün detaylarıyla her şeyle gösteren Shirobako. Ve dersiniz ki madem böyle her şeyle anlatıyor neden bu seviyeye kadar sakladın? Nedeni şu, seride çok fazla gönderme var. Çok fazla anime serisine gönderme yapılıyor. Çok fazla yönetmene gönderme yapılıyor. O yüzden öncelikle bu yönetmen ve diğer anime konseptlerini iyi bilirseniz yani Shirobako tadından yenmeyen bir seri haline geliyor. Ve hani o yüzden ta seviye 9 videosuna kadar bekleme gereği duydum. Fakat Shirobako'yu şu an izlerseniz, yani belli bir anime bilginiz varken, böyle yaklaşık 100-150 seri izlemiş kadar bilginiz varken Shirobako izlerseniz tadından yenmiyor. Gerçekten çok ince göndermeler yapıyor serilere. Böyle aynı Gintama tarzı bir seri. Fakat bunun yanında da aynı zamanda işte anime nasıl yapılır konseptini çok güzel açıklıyor her şeyle. Detaylı bir şekilde işte çiziminden senaryo yazımına kadar her şeyle açıklıyor. Özellikle hani bir anime nasıl yapılır konseptini merak edenler ilk benim videoya baksınlar, sonra gelip Shirobako'yu izlesinler. Gerçekten çok güzel bir seri. Beşinci önerimiz Shonen dünyasının nasıl desem atası mı desem babası mı desem gelişmesini sağlayan ana serim desem her şeyle çok kaliteli bir shonen olan Dragon Ball. Dragon Ball serisi hani çok eski olduğu için herkes tarafından bilinen, herkesin bir şekilde işte gifini gördüğü, resmini gördüğü, hakkında komik bir espri bir şekilde denk geldiği bir seri. Fakat bu kadar çok tanınmasından dolayı çok fazla izlenen serilerden değil. Hani ben çok fazla resmini gördüm falan deyip genelde izlenmiyor. Fakat ben özellikle hani Dragon Ball'ın şiddetle izlenmesini tavsiye ediyorum. Böyle oturup baştan itibaren izlenmesi lazım. Çünkü kendisi hani shonenlere nasıl desem ilham olmuş bir seri. Bütün shonen serilerin mangakalarına bakın mesela, hani çoğunda hep Dragon Ball en sevdiği seridir. Genelde hep böyle olmuştur. Böyle bir süre gelmiştir. Yani uzun bir seri işte ben burada Dragon Ball derken Dragon Ball Z'yi de dahil ediyorum. Dragon Ball Super'ı de dahil ediyorum. Kai ve GT filler seriler, onları dahil etmiyorum ama isterseniz siz de dahil edebilirsiniz. Hani mangada olmayan seriler. Fakat özellikle Dragon Ball, işte 153 bölümlük Dragon Ball ve 291 bölümlük Dragon Ball Z Shonen konseptinin babasıdır. Enlerinden biridir. Şunu demiyorum, en kaliteli senaryoya sahiptir demiyorum. Fakat Shonen havasını en iyi şekilde tadabileceğiniz serilerden biri Dragon Ball'dır. Eğer Shonen seviyorsanız ve sadece hani Naruto, One Piece dışında çok fazla Shonen izlemediyseniz oturun Dragon Ball'ı izleyin derim. Gerçekten hani o zamanlar için demiyorum, tüm evrensel olarak başyapıttır yani.
6. serimiz Slice of Life'ın ve dramın böyle çok tatlı örneklerinden ve çok aşırı gerçekçi, ki bu önemli nokta, çok aşırı gerçekçi örneklerinden biri olan Sangatsu no Lion. Seri 22 bölümden oluşuyor. Gene son zamanlarda çıkan anime serilerinden biri olmasına rağmen çok fazla bilinmiyor. Fakat gerek o dram yönü olsun, gerek ailesini kaybetmiş bir çocuğun işte psikolojinin işlenmesi olsun, her şeyde gerçekten çok kaliteli bir seri. Aynı zamanda bunun yanına hafif bir oyun tarafı da eklemişler. İşte shogi oyununu da eklemişler. Ama hani ben bunun bir spor serisi ya da oyun serisi olduğunu düşünmüyorum. Ve bu seviye 9 videosuna kadar bekletmemin nedeni de seviyede çok ağır bir şekilde aslında psikolojik tahlillerin olması. Hani siz evet düz izleyebilirsiniz. Düz izlerken çok farklı fazla bir şey de anlamayabilirsiniz. Ama bunun arka planında yani seride çok güzel dram işlemeleri var. Çok güzel slice of life işlemeleri var. Ve çok güzel psikoloji işlemeleri var. Özellikle hani slice of life türünü severlerin ve hafif dram olsun, biraz da oyun olsun diyorsanız yani Sangatsu no Lion tam size göre. 7. serimiz bir hasat tanrısıyla bir insanın muhteşem uyumunu anlatan Ookami to Kounshinryou. Seri 2 sezon 26 bölümden oluşuyor. Serideki bence karakter tasarımları çok kaliteli. Benim çok hoşuma gidiyor. Yani çok farklı bir havası var ve bunun yanında işte hafif romantizm, hafif tarihi havası, böyle her şeyden hafif hafif görebilirsiniz. Böyle arada hafif aksiyon. Yani böyle her şeyden çok hafif bir şekilde var. Ve hani özellikle biraz böyle romantik olsun, romantik komedi olsun derseniz ki o kadar komedisi ağır değildir. Yani çok aşırı komedisi yoktur. Fakat işte slice of life komedi, işte dram, bunların hepsini içinde kendi içinde barındıran serilerden biridir. Özellikle senaryosu bence çok kaliteli. Yani senaryosu çok güzel açıp dallanıp budaklanıyor ve hani özellikle ikinci sezonunda bence çok kaliteli sezonlardan biri. Hani o yüzden özellikle böyle biraz romantizm olsun derseniz, biraz karakterler güzel olsun, böyle rahat rahat izleyelim derseniz Ookami to Kounshinryou tam size göre. 8. serimiz her saniyesiyle, her salisesiyle komedinin şekil almış hali olan Danshi Koukousei no Nichijou. Normalde ben bu tarz serileri hani çok fazla sevmem. Böyle her şeyi işte dalgaya vurup, her şeyi espriye vurup güldürme çabasında olan serileri çok fazla sevmiyorum. Ama genelde çok gülmüyorum. Fakat Danshi Koukousei öyle bir konseptle geliyor ki, öyle farklı bir konseptle geliyor ki ve öyle kaliteli bir tasarıma sahip ki yani sizi gerçekten her saniye, her saniye güldürme potansiyeline sahip ve özellikle hani son yıllarda çıkan animeler arasında yeri çok farklı, bambaşka bir yere sahip ve hani o üç kafadarın o komedisiyle yani sizi kesin böyle ağzınız burnunuza gelecek, ona eminim yani. Hani o derece komiktir. Ve 12 bölümdür, kısadır. Hani 12. bölüm sonunda keşke biraz daha olsa, keşke biraz daha olsa, keşke her hafta çıksa da izlesek tarzı bir yorum da yapacaksınız. Ben bunun garantisini veririm. 9. serimiz eğer mutluluk bir tür olsaydı o türün şekil almış hali olacak olan Akagami no Shirayuki-hime. Seri 2 sezon 24 bölümden oluşuyor ve hani Gerçekten seri mutluluk saçıyor yani. Hani seri en başına itibaren sizin böyle içinizi rahatlatıyor. Böyle çok kaliteli bir senaryosu var demiyorum. Açıkçası hani biraz standart bir senaryosu var. Fakat bunun yanında yani seride o kadar nasıl desem işte doğa kavramı, arkadaşlık kavramı, işte sevgili kavramı o kadar tatlı işlenmiş ki seride gerçekten böyle içinizi bir rahatlama kaplıyor, böyle bir mutluluk kaplıyor. Hani o yüzden seri bence böyle shoujo türünün çok tatlı örneklerinden, çok farklı örneklerinden biri. Böyle daha önce çok eşine rastlamadığım örneklerinden biri. Yani dediğim gibi bu seride hani böyle kahkaha atmıyorsunuz ya da çok üzülmüyorsunuz ama yüzünüzde sürekli bir tebessüm oluyor. İzlerken o tebessümü çok fazla düşüremiyorsunuz genelde. Akagami'de özellikle hem müzikleri olsun hem de anime kalitesi olsun hem de bence bunun yanında o mutlu havası olsun izlenesi serilerden biri. 10. serimiz 2015 yılından beri anime dünyasına damgasını vurmuş olan Death Parade. Genelde bu zorlayıcı senaryolarda çok fazla bir hani kalite olmazdı genelde. Hani çok zor bir senaryo koyarlar ortaya ve bunu güzel sürdüremedikleri için seri tam bir çöp olurdu. Ama Death Parade hani o zor senaryonun çok güzel yapılmış hali ve işte karakterleri olsun, müzikleri olsun, o çok farklı atmosferi olsun, o karanlık biraz böyle loş atmosfer olsun, sizi sizden alan bir seri. Hani yani gerçekten son zamanların açık ara en iyi serisidir desem çok yalan söylemiş olmam. Hani orijinal konuda. Ve hani Death Parade'de işte ölüm konusunu çok güzel ele alıyor. İnsanların işte ilk iki yüzlüklerini, farklı duyguları çok güzel ele alıyor. Ve özellikle dediğim gibi duygu kavramı çok güzel işleniyor seride. Hani o yüzden de Death Parade eğer izlemediyseniz kesinlikle izlenmesi gereken bir serilerden biri. Fakat bana soracak olursanız hani herkes çok rahat izliyor ama bence gene ağır bir konusu var. Yani insan psikolojisi çok güzel işleniyor ve özellikle o son bölümlerindeki atmosfer bambaşka bir hale geliyor. O yüzden hani benim çok sevdiğim serilerden biridir. Şiddetle izlenmesini tavsiye ediyorum. Ve bonus serimiz, gerçekten şu seriyi hangi seviyeye koysam diye çok düşündüm. Bayağı düşündüm ve en son buraya koymaya karar verdim. Bence bana soracak olursanız eğer Türkiye'de işte böyle çok bilinmeyen underrated bir seri varsa o da Yu Yu Hakusho'dur. Yu Yu Hakusho hani mesela Dragon Ball'ı herkes bilir. İşte Great Teacher Onizuka herkes bilir. Onlar kendi zamanlarının en iyi shonenleridir. Fakat Yu Yu Hakusho ne yazık ki çok fazla bilinmeyen ve bana soracak olursanız shonen tarihinin en iyi animelerinden biri olan bir shonen serisidir. Yu Yu Hakusho'yu işte hani çok fazla bilinmeyen bir özelliği de şu: Hunter x Hunter herkes bilir. Hunter x Hunter şu an hatta günümüzün en popüler animelerinden biri. Fakat aynı mangakanın elinden çıkmış olan Yu Yu Hakusho'yu kimse bilmiyor. Çok az kişi biliyor diyelim ya da. Ve çok fazla takip edilmiyor. Ama serinin eski olmasına bakmayın, tarihine bakmayın, işte hafif eski karakter çizimlerine bakmayın. Oturun Yu Yu Hakusho izleyin. Çok sağlam bir senaryosu vardır. Çok sağlam karakter tasarımları vardır. Her şeyle bir başyapıttır. Yani benim direkt ilk beşimde, ilk üçümde olan bir seridir Yu Yu Hakusho. O yüzden hani yani Bu seriyi bence kaçırmadan oturun izleyin. Bence hani çok eski seri şeyine çok takılmayın. Mantığına çok takılmayın. Ama gerçekten shonen türünün başyapıttır yani Yu Yu Hakusho, ne kadar övsem azdır. 110 küsur bölümden oluşuyor. Shonen ve doğaüstü güçlerin bence en iyi örneklerinden biri. Bugünkü videomun sonuna geldik arkadaşlar. Hani genel baktığımda şöyle bir şey var. Belli bir seviyeden sonra hani bana soracak olursanız anime kaliteleri çok fazla iyiye gitmeye başladı. Yani animeler çok fazla kaliteleşmeye başladı. Bu tabii ki sürekli böyle gidecek manasına gelmiyor ve sürekli bunu sürdürebileceğimi de düşünmüyorum açıkçası. Daha seviye 9'dayız. Seviye 20'ye kadar yolumuz var. Fakat hani elimden geldiğince seviye konusunda kaliteyi arttırmaya çalışacağım ve birazcık daha dip serilere değinmeye çalışacağım. Çok fazla bilinmeyen, çok fazla takip edilmeyen dip serilere değinmeye çalışacağım. Bakalım gittiği yere kadar artık. Ve sizce bu seviye 9 videosundaki iyisiyle kötüsüyle olan seriler hangisiydi? Onları da yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve gelecek öneri videomuzda hangi seriler olmalı? Bunları da yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.